Hasan Cemal. Gönül ister ki kardeşçe yaşansın. Haberlere göz atıyorum, boğulur gibi oluyorum. dokuz H D P milletvekiline hapis yolu açılıyor, Fatma Kurtulan, Garo Paylan, Hüda Kaya, Meral Danış Beştaş, Hakkı Saruhan Oluç, Serpil Kemalbay Pekgözegü, Sezai Temelli, Pero Dündar, Pervin Buldan. Bir başka H D P milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu hakkındaki hapis cezası Yargıtay tarafından onanmış. Kısacası H D P'ye dönük siyasal kırım hızla ilerliyor. Başta Selahattin Demirtaş olmak üzere birçok H D P milletvekili, belediye başkanı, parti yöneticisi zaten çoktan beri demir parmaklık arkasında yatıyor. altı milyon oyu olan bir parti fiilen kapatılıyor, içi boşaltılıyor, sadece bir tabela haline getirilmek isteniyor. Demokrasi diyorsak, hukuk diyorsak, özgürlük diyorsak, H D P'nin yanında durmalıyız. altı milyon oyu olan bir partinin yok edilmesine karşı çıkmalıyız. Adı çıkmaz sokak olan çirkin bir oyun bu ülkede çok oynandı. Ama daha çok acı ve gözyaşından başka bir şey ne yazık ki getirmedi. Garo Paylan, Hüda Kaya, Fatma Kurtulan, Meral Danış Beştaş, Hakkı Saruhan Oluç, Serpil Kemalbay Pekgözegü, Sezai Temelli, Pero Dündar, Ömer Faruk Gergerlioğlu, Pervin Buldan. Günlüğümün sayfaları arasında dolaşırken yirmi yedi yıl önceye dalıyorum. Diyarbakır, bin dokuz yüz doksan dört yılı Mart ayı. O günü unutmam. bin dokuz yüz doksan dördün Mart ayı. Öğleden sonra televizyon haberlerini izliyorum. Görüntüler irkiltici. D E P milletvekili Orhan Doğan, ensesinde bir polisin eli, ite kaka T B M M'den çıkarılıyor, bir araca bindirilip gözaltına alınıyor. Bu fotoğrafı hiç unutmadım. Dokunulmazlıkları kaldırılan D E P'li milletvekillerine, hapis yolu açılırken, bu Orhan Doğan fotoğrafı da belleğime çakılıp kalıyor. Ertesi gün gazetedeki köşemde, T B M M'nin demokrasi adına kötü bir sınav verdiğini yazmış, böyle bir kararın şiddet ve terörle mücadeleyi güçlendirmeyeceğini, Türkiye'yi dışarıda sıkıştıracağını, Güneydoğu'da halkla devletin arasını daha beter açacağını belirtmiştim. Leyla Zana, Orhan Doğan eller kelepçeli. Düşünüyorum, ne yazacak tarih? Orhan Doğan'la sohbetlerimizde hep barışı aramıştık. Hep silahların sustuğu günlerin özlemini çekiyordu. İnsanlığın birleştirici gücü, ne inanan bir insandı. İnsanlığın birleştirici gücü. Gündüz Vassaf'ın, Tarihi Yargılıyorum isimli son kitabında geçiyor, tarihimize bakıp aramızdaki farklılıkları A B artırken, bizi birleştiren insanlığımızın hayret verici gücünü, teker teker ve hep birlikte neye muktedir olduğumuzu yadsıyoruz. Acaba insanlığımıza sarılsak, Kürt sorunu yaşanır mıydı? İnsanlığımıza sarılsak, bu kadar şiddet yaşanır mıydı? İnsanlığımıza sarılsak, Orhan Doğanlar onca yıl demir parmaklık arkasında yaşar mıydı? Milletvekili dokunulmazlıklarının siyasal nedenlerle kaldırılması demokrasiye sığmaz. Günlüğümün sayfaları arasında dolaşırken yine yirmi yedi yıl öncesi. Diyarbakır, yirmi bir Mart bin dokuz yüz doksan dört, iki yıl öncesine göre ne kadar farklı.
Kansız, sakin geçen bir Nevruz. Diyarbakır Polis Evi'nin sekizinci katında apuzun bir masa. İki yanında devlet sıralanmış, olağanüstü hal bölge valisi Ünal Erkan, Diyarbakır valisi İbrahim Şahin, Diyarbakır'ın S H P'li belediye başkanı Turgut Atalay, Emniyet Genel Müdürü Mehmet Ağar, yedinci Kolordu Komutanı Korgeneral Metin Sağlam, Jandarma Asayiş Komutanı Korgeneral Hasan Kundakçı, ikinci Taktik Hava Kuvvetleri Komutanı Korgeneral Ergin Cilasun, Bölge MİT Başkanı, D G M Savcıları, Vali Muavinleri. Bir de ben, gazeteci, Ünal Erkan'ın torpiliyle bu ilginç masadayım, dikkat kesilmiş olarak. Akşam yemeği. Apuzun dikdörtgen masanın iki ucunda iki televizyon. Bir yandan rakılar yudumlanıyor, bir yandan elde kumanda aleti değişik kanalların televizyon haberleri izleniyor. Bir ara Mehmet Ağar telefonla Show T V'nin akşam haberlerine katılıyor. Nevruz'un bu yıl olaysız geçmiş olmasından herkes memnun. Nevruz'dan bir gün önce Diyarbakır'a geldim. Bardaktan boşanırcasına yağmur. Terminalin önündeki ilk taksiye kapağı attım. Saçı sakalı birbirine karışmış şoförün ilk sözü, asayişten misin ağabey? Hayır gazeteciyim. Nedir bu hava böyle? Millet tedirgin ağabey. Gündüz vakti şehir merkezinde bombalama oldu. Çok takviye polis geldi Diyarbakır'a. Karanlık basar basmaz herkes evine çekildi. Millet suskun. Niye suskun ki? Diyor ki, sen benim milletvekillerimi tutukladın. Onlar da diyor, ben devletim. Mesela Ahmet Türk. Aşiret reisiydi ama sevilen insandı. Millet sıkıntılı ağabey. Yüzde elli değil, yüzde yüz sıkıntılı. Gönül ister ki kardeşçe yaşansın. Bir meslektaşım saymış. Son dört günde on sekiz kişi ölmüş Diyarbakır'da. Anlatıyor, akşam beş dedi mi herkes kaçıyor sokaktan. Zira beş ile yedi arası infaz saati. Kim vurduya gidebilirsin. Faili meçhul cinayet hikayeleri korkutucu. Laf lafı açıyor, dinliyorum, Muşspor pazar günkü maç için otobüsle Diyarbakır'a geliyor. Lice girişinde, tepedeki karakolda durduruluyor, İstiklal Marşı'nı söylemeleri isteniyor. Önce tek tek, sonra koro icrası. Karanlık basmaya başladığı için uygulama sonuna kadar gitmemiş. Bir iki oyuncunun solosundan sonra Muşsporlular yeniden yola koyulmuşlar. Takım kaptanı yakınıyormuş, yahu Vali Bey'e söylesek de, bu marş olayından bu sefer kurtulsak. Yoksa karanlığa kalacağız. İki yanında, devletin sıralandığı masaya bakıyorum. Nevruz'un olaysız geçmesinden dolayı herkesin yüzü gülüyor. En çok da, bölücü örgüt artık olay, eylem koyamaz hale getirildi, yorumu kulaklara çalınıyor. Nevruz'un sakin geçmesine dudak büken televizyon haber ve yorumları rahatsızlık yaratıyor. Cizre'de Nevruz'u köy korucularının da kutlamış olmasına işaret eden haberler şöyle eleştiriliyor masada, unutmayın ki birkaç yıl öncesine kadar o korucular Cizre'de sokağa çıkamıyorlardı. Ya da bacaklarından ağaca asılıyorlardı. Masayı dinliyorum, lafa fazla karışmadan. Eleştiriliyor Turgut Özal. Zamanında, bölücü örgütün üzerine devletin bütün şiddetiyle gitmesini önlediği ve P K K'yı, bir avuç eşkıya, diyerek önemsemediği için. Turgut Özal moraller iyi. P K K'ya özellikle son bir yıl içinde, büyük darbeler indirildiği belirtiliyor. Bir komutanın sözleri, ölü ele geçen bölücü teröristlerin fotoğraflarını, filmlerini fazla vermiyoruz.
Çünkü dış kamuoyunda hoş karşılanmıyor. P K K'ya vurulan darbelerin sonuçlarını bir komutan şöyle açıklıyor: örgüte katılımın azalması, örgütle ilgili istihbaratın artması, lojistik desteklerine büyük darbeler indirilmesi, koruculuğa talebin artıyor olması. Bir komutanın sözleri, yöre halkı devletten yana ayrılmayı kesin olarak düşünmüyor. Böyle olmasa, otuz yedi tane orduda kursan bir şey yapamazsın. Tam bu sırada Kemal Burkay'la, Almanya'da sürgünde yaşayan Kürt liderle Show T V'de bir konuşma yayınlanıyor. Üst düzeyde sivil bir devlet yetkilisi öfkeleniyor, bölücü örgütle mücadele edilirken böyle şeyler yapılamaz. Önce bu örgütü çökerteceksin, sonra başka şeyleri düşünürsün. Bu aşamada yapmaya kalkarsan, sonu gelmez, çorap söküğü gibi gider. Önce terörle mücadele. Resmi devlet görüşünün özeti. Bir komutanın, bölgede, devletten yana, devlete karşı güçler, tahlili yaparken şöyle bir cümlesi belleğimde iz bırakıyor, anladım onun Türk olduğunu. Çünkü dedim ki gözlerinden hıyanet okunmuyor. Masada sık sık Başbakan Çiller'in adı geçiyor. Çiller, terörle mücadelede güvenlik kuvvetlerine, askere açık çek vermiş havası esiyor. Üst düzeyde sivil bir güvenlik yetkilisinin sözleri, D E P milletvekillerinin dokunulmazlıklarının kaldırılması ve tutuklanmaları. Çiller'in başını çektiği bu gelişmeden dolayı güvenlik kuvvetleri çok memnun oldu. Moralleri iyileşti. Yöre halkı da böylece devletin gücünü görmüş oldu. D E P'le ilgili bu kararı eleştirenler buranın, bu bölgenin gerçeklerinden habersiz. D E P'le ilgili kararı gazetedeki köşemde eleştirenlerden biri de bendim. Yani masadaki devlet yetkilisinin deyişiyle, bölgenin gerçeklerinden habersiz bir gazeteci, Hasan Cemal. D E P milletvekillerinin Mart ayı başında, dokunulmazlıklarının kaldırılıp T B M M'den alınarak doğruca hapse atılmalarını eleştirmiştim. Sabah gazetesinin birinci sayfasındaki köşemde dört Mart bin dokuz yüz doksan dörtte çıkan yazımın özeti şöyleydi: demokrasi adına kötü bir sınav verdi. Türkiye Büyük Millet Meclisi. Milletvekili dokunulmazlıklarının siyasal nedenlerle kaldırılması demokrasiye sığmaz. Meclisin içinde ve çevresinde güvenlik barikatları kurmak ve dokunulmazlığı kaldırılan milletvekillerini apar topar gözaltına almak bir talihsizliktir. Adı parlamenter demokrasi olan bir rejimin parlamentosunda böylesine görüntülere tanık olmak ve hele parlamento üyesi olarak bunları onaylamak, geçiştirmek, görmezlikten gelebilmek ya da böylesi olaylara tahammül edebilmek de bir başka talihsizliktir. D E P ve Refah milletvekillerinin siyasal gerekçelerle dokunulmazlıklarının kaldırılması, Türkiye'de istikrara fayda değil zarar veriyor. P K K ile mücadelede hedef küçülmüyor, büyüyor. Nedense sürekli olarak hedef toplulaştırılmasına gidiliyor. Legal illegal, şiddet fikir hiç ayırt edilmiyor. Her şey aynı kabın içine konuyor. Bu da içte ve dışta P K K'nın elini güçlendiriyor. Devletin iç odaklarında sanıldığının aksine meclisin bu kararı Güneydoğu'da devleti halkın gözünde güçlü kılmayacak.
Öyle bir görüntü aldatıcıdır. Yöre halkı nezdinde P K K'nın değirmenine su taşınmış oluyor. Türk-Kürt düşmanlığını körüklemek isteyenlerin eline de yeni bir koz geçiyor. Bir noktayı daha belirtmek istiyorum, iktidarda olsun muhalefette olsun sosyal demokratların da iyi bir sınav verdikleri söylenemez. Çoğunluğunun kaçak güreştiğini vurgulamak bir gerçeği saptamak olur. Ama bir de Erdal İnönü örneği var. Baştan beri son derece demokrat bir tutum sergilemiş ve dokunulmazlıkların kaldırılmasına karşı çıkmıştır. Erdal İnönü T B M M Anayasa Komisyonu'nun kararına Sayın İnönü'nün koyduğu muhalefet şerhlerinden ikisini özetle köşeme alıyorum, İlke ve pratik açılarından dokunulmazlıkların kaldırılmasının yanlış olduğuna inanıyorum. İlke açısından, her zaman savuna geldiğim ilke, düşünce özgürlüğünün, demokrasi ve daha genel olarak insan yaşamının temel bir niteliği olduğudur. Bu bakımdan düşünce suçu diye bir şeyin demokrasilerde olmaması gerektiğini, zararlı fikirlerin de söylenmesinden korkulmamasını, zararlı fikirler söylenmeden, hangi fikirlerin doğru ve yararlı olduğunun anlaşılamayacağını, bu yapılmadan sağlıklı fikirlerin toplumca içtenlikle benimsenemeyeceğini her zaman ve her fırsatta öne sürdüm. Dokunulmazlıkların kaldırılması önerilen milletvekillerinin sözle ve yazıyla açıkladıkları fikirlerine hiçbir şekilde katılmıyorum. Ama milletvekillerinin bu yanlış fikirleri söyleme olanağını zorla ortadan kaldırırsak, bu fikirlerin yanlışlığını vatandaşlarımıza gönül rahatlığıyla kabul ettiremeyiz. Pratik açıdan, hepimizin ortak amacı olan vatanın bütünlüğünü koruma davasına bu dokunulmazlıkların kaldırılması nasıl katkı yapar? Yararları mı, zararları mı daha fazla olur? Zararın yarardan daha çok olacağını görüyorum. İstanbul Milletvekili Hasan Mezarcı'nın birçok konuşması, başta Büyük Atatürk olmak üzere Türkiye Cumhuriyeti'ni kuranların fikirlerine ve amaçlarına karşı bir anlayış içinde olduğunu gösteriyor. Böyle bir anlayış benim siyasal görüşlerime taban tabana zıttır. Ancak bu fikirlerin yanlışlığını göstermek, milletvekili dokunulmazlığını kaldırmakla olmaz. Demokrasinin temel niteliklerinden biri olan düşünce özgürlüğü, tamamıyla karşısında olduğumuz fikirlerin bile söylenmesine izin vermekle kendini gösterir. Bu nedenle İstanbul Milletvekili Hasan Mezarcı'nın dile getirdiği ters fikirler yüzünden dokunulmazlığının kaldırılmasına karşı oy verdim. Bu yazımın çıktığı gün, Erdal İnönü telefon edip yazımdan dolayı beni kutlamış ve teşekkür etmişti. Kürt sorunu notları devam edecek. Kürt sorunu notları bir, Gare katliamı. P K K'yı suçluyorum, kınıyorum, iktidarı da sorumlu tutuyorum ve silahlar artık susmalı diyorum.